Bizim dışımızdaki canlılar bu süreçleri, kendi gelişimlerini, değişimlerini, efendim yaşlanmalarını ne çalışıyorlar, ne algılıyorlar, ne okuyorlar. Biz ise bunun dibine kadar vardık, değil mi? Hücresel boyutta bile yaşlandığımızı artık görebiliyoruz. Biz insanlarda Cenab-ı Hakk'ın var ettiği bu potansiyel ile hayatı derinlemesine, ama okudukça aynı gerçeği büyütüyoruz sadece. Yani sürekli ölen hücrelerimiz ve yenilenen hücrelerimiz bir zaman sonra denge ölen hücrelerimizden yana çoğalınca artık iyice yaşlanıyoruz. Doku boyutunda, kemik boyutunda, her bakımdan, kaslar bakımından sürekli gevşeyen, zayıflayan. Bunu koyan ilahi kudret dedi ki Allahu'llezî halakakum min da'fin. Sizi ilk başta zayıf yaratan Allah Azze ve Celle'dir. Yani en zayıf halimizle rahimden ve orada şekil suret verildikten sonra hayata gelen, henüz ayakta bile duracak hali bulunmayan. ثُمَّ جَعَلَ مِنْ بَعْدِ ضَعْفٍ قُوَّةً. Sonra size o zayıflıktan sonra kuvvet verdi. Bir kez ayaklarını sağlamca yere vuruyor. Artık büyümüş, yürümek şöyle dursun, hopluyor, zıplıyor. Merdivenleri ikişer üçer atlayarak iniyor. Allah öyle bir kuvvet hissettiriyor ki ona koltuktan koltuğa fırlıyor, oradan oraya zıplıyor. Yaşlılar bakınca hayret içerisinde kalıyorlar. Sonra bunun üzerinden Cenab-ı Hak onlara biz de böyleydik ya dedirtiyor ve kendilerini oradan buraya taşıyan ilahi hükmün yaşlanma dediğim bunun dışında kalamamışız. Bizi de yaşlandırmış diye düşündürtüyor. Sürekli içinde bulunduğumuz bir durum bu. Cenab-ı Hak bunu ayet ile bize ifade etti. Allahu'llezî halakakum min da'fin. Sizi zayıflıktan yaratan Allah Azze ve Celle'dir. ثُمَّ جَعَلَ مِنْ بَعْدِ ضَعْفٍ. Sonra zayıflıktan sonra kuvveten, size kuvvet veren de Allah Azze ve Celle'dir. Allah'tan başka kimse bize kuvvet veremez. Kuvvet bütünüyle Allah'ın. La havle ve la kuvvete illa billah. Ama verdiği gibi de geri alıyor. ثُمَّ جَعَلَ مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ ضَعْفًا وَشَيْبَةً. Sonra da o kuvvetten sonra da size tekrar zayıflık ve yaşlılık verdi. Bu bahsettiğimiz döngü ve bunu şu an dinleyenlerden tutun, konuşanın kendisi de dahil, hepimiz bir saatin şeyi gibi bir tarafında duruyoruz. Kimi birde duruyor, kimi üçte, kimi beşte, kimi altıda, kimi dokuz on, kimi artık on ikileri zorluyor. Eğer on ikiler sonuysa, ki dairenin sonu orada bitiyor.
Ama her birimiz bir tarafında bunun kanıtı olarak, bu gerçekliğin sonucu olarak yaşıyoruz. Bu bahsettiğimiz hayatımızı kuşatan gerçekliği ya düşünce planına taşıyıp artık hayatın anlamını bunun üzerine kurarız yahut bu gerçeklik yokmuşçasına hayata sonsuz bir yatırım ve beklentiyle وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. Yerdeki bu arzumuzu sonsuz bir plan ve heves ile karşılamaya kalkarız. Ama bu bizim gerçeği bile bile ıskalamamızdan gayrı bir şey değil. Ama Allah Azze ve Celle bizi seneye de, sonraki seneye de, sonraki seneye de sürekli örseleyerek, sürekli yaşlandırarak kararımızı gözden geçirmek hususunda hep bu bahsettiğimiz uyaranla, yani yaşlılık dediğimiz ilahi sürecin bizi hayatta kuşattığı gerçeğiyle karşı karşıya getirecektir. Bunu denklemin içerisine dahil etmeyen kimse, e sonra ne olacak planında hayatı hiçbir zaman doğru okuyamaz. Bir yerde hayatın içerisini dibe doğru sonsuz zannetmeye, وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ, sonsuz bir biçimde yere yönelmeye kalkışır. Halbuki kendi varlığı ve etrafında sarıldığı araçlar, bina mı, kat mı, yat mı, mal mı, mülk mü, şirket mi, servet mi, onlar da dahil olmak üzere aslında sürekli yaşlanmakta, eskimekte, kötüleşmekte, etki ve yetki kaybına sürekli uğramakta. O zaman var olan dingin, var olan kuvvetli süreci doğru değerlendirmek açısından kul bu kez sonlu başlangıçlardan sonsuz bir hevese, sonsuz bir beklentiye yönelir. O yüzden Cenab-ı Hak hayatı doğru okuyun dedi. İ'lemû, ilim yapasınız ki ennemel hayâtud dünya, dünya hayatı dediğiniz la'ibun bir oyun ve lehvun bir eğlence ve zinetun ve bir süs yahut süslenme biçiminde ve tefâhurun beynekum ve aranızda bir üstünlük yarışı, bir karşılıklı böbürlenme ve tekâthurun ve çoğalma arzusu. Fil emvali hem mal bakımından vel evladi hem de çocuklar bakımından. Sonra dedi ki kemetheli, şu meseldeki gibi kemetheli, bu bizim döngümüz. Sonra dedi ki kemetheli, şimdi daha küçük bir döngüde bunu misal ile önümüze koyacak. Kemetheli gaythin, bir yağmur gibi. Kemetheli gaythin a'cebel kuffara nebatuhu. O yağmurun oluşturduğu bitki çiftçilerin Çok dikkatini çekti, çok beğenisini topladı. Yani öyle bir yağmur yerden bitkileri bir çıkardığında o çiftçiler onun o çıkan bitkilerin o yeni filiz vermiş, başını kaldırmış, dipdiri. A'cebel kuffara nebatuhu. Onların o kadar hoşuna gitti ki. Aynı onun gibi. Bu çoğalma arzunuz, bu edindikçe mülk edinmesi, sahip oldukça evlada sahip olmak yahut yükseldikçe her bir kariyer basamağında, bunlar aynı bunun gibi sizde heyecan oluşturan ve karşılık bulan böyle bir hevesle, aynı o çiftçilerin o yağmur misalindeki gibi oluşturduğu bitkiyle yemyeşil tarlaya, rengarenk ağaçlarına, bitkilerine, çiçeklerine arzuyla bakıp kapılması gibi. A'cebel kuffara nebatu. Peki thumma, sonra, bizim bu e sonra ne olacak var ya, döngüyü sonuna doğru okumak, bütüncül okumak. Yoksa belli bir noktaya kapılıp gözleri duraksatıp öylece kala kalmak o dalgınlıktan ibaret bir şeydir. Ve o ancak bir efendim çarpmayla uyanır böyle bir kimse. Şok ile uyanır böyle bir kimse. Hayat belli bir noktaya baka durarak değil, bütüncül okuyarak, ki Allah bize bu potansiyeli vermiş. Misali verirken de çepeçevre kuşatarak anlatıyor. Thumma sonra yehicu, sonra o değişime uğrar, dönüşür. Öyle dipdiri yemyeşil kalmaz. فَتَرَاهُ مُصْفَرًّا ve sen onu sonra sararmış görürsün. Bu okuduğum bir başka ayet. Cenab-ı Hak benzeri teşbihi demin okuduğum ayette de yaptı. Bu ayette de bizim girişte hayatımızı oyun eğlence karşılıklı böbürlenmeden ve çoğalma arzusundan ibaret dedikten hemen sonra ayeti bitirmeden misalle ilişkilendirdik. كَمَثَلِ غَيْثٍ أَعْجَبَ الْكُفَّارَ نَبَاتُهُ ثُمَّ يَهِيجُ sonra sararıyor. ثُمَّ يَكُونُ حُطَامًا sonra bir bakmışsın çer çöp oluyor. وَفِي الْآخِرَةِ ama ahirette, yani olay dünyada böyle. Bunu değiştiremezsiniz. Olay dünyada böyle. Bunu geciktirmeye çalışırsınız ama yenişemezsiniz. O sizi yenmeye, bazen böyle insanlar olur, sürekli bir şeylerle kendisini genç tutmaya çalışır ama öteden bakanlar iyi uğraşıyor, didiniyor ama hayat onu da kuşatıp onu da yaşlandırıyor. Çabasını bir yerden sonra komik, belki trajik bulabilir artık iyice bunu bir takıntı haline getirirse. Çünkü Yüce Yaradan'ın koyduğu buyruk, üst bir buyruk, geçilecek değil. Cenab-ı Hak nahnu kaddarna beynekumul mevta ve ma nahnu bimesbuqin. Aranızda Ölüm ve ölüme giden süreç yaşlanmayı Cenab-ı Hak biz takdir ettik. Biz geçilecek değiliz. Dolayısıyla akleden kimseler süreçle barışık yaşayan kimselerdir. O süreci bilir ve sürecin kendi üzerindeki tecellisiyle barışıktır yani. Allah Azze ve Celle'nin hükmüyle çatışarak, didişerek nereye gidebilirsiniz ki? Kendinizle kavga edecek değilsiniz. Saçlarınızdaki değişen renkleri buyruğun sahibi Allah'tan alıyor. Sizden alsaydı hiç beyazlama, hiç aklaşma diye efendim cildiniz, rengimiz ondan sonra ve yaşlanan her tarafımız bizimle, bizim komutlarımızla ilişkili değil ki. Yaratan kudretin emrine bakıyor ve onun emrine uygun olarak sürekli hal değiştiriyor. Cenab-ı Hak bizi geçemezsiniz dedi. Yani buyruğun, buyruğu bastırıp yeni bir buyrukla biz hükmümüzü Cenab-ı Hakk'ın hükmünün üstüne onu ortadan kaldıracak şekilde oturtamayız.